Sizlerle birlikte başlıyoruz. İsterseniz videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun adı neydi ya? Uçar. Gemi savaşı oyunu oynuyoruz. Ben böyle gemiyi geliştirdim. Bakın. Gemiye zırh aldım. Bir de Alman rütbesi aldım. Bir tane daha oyun. Bir tane daha ayrıcalıktan iki gemi veriyor. Şimdi başlayalım. Bir tane çatışma yapacağım. Sonra bitecek. Bu tüm güçler aktif. Çok seviyorum bu konuyu artık. Nişangah hazır. Adamların gemisi büyük. Çok büyük ya. Şu an biz çok kötü gemi. Adamların gemisi o kadar büyük. Adamların gemisi de 100 gibi. Hop. Bir tekrar. İki. Oo, vuramıyor. Mesafe. Hızlandıralım. Benim kafama geldi mi? Benim kafama.